Başka insanların kabusu, Yarisçilerin neşesidir. Yarisçiler parasını daha iyi şeylere harcar. Şimdi Toyota Yaris iki bin Y T L Nisan fırsatıyla.
İyi akşamlar efendim. Şimdiki Zamana hoş geldiniz. Şimdiki Zamanın bu haftaki konuğu Türkiye Komünist Partisi Genel Başkanı Aydemir Güler olacak. Hoş geldiniz Aydemir Bey.
Merhaba.
E, fakat Aydemir Bey'e sorularımıza geçmeden önce dilerseniz e, internet adresimizi ve soru, görüş, önerileriniz için mail adresimizi size iletelim. w w w nokta şimdiki zaman nokta t v adresinden e, geçmiş programların videolarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca e, çeşitli analizleri e, ve yazıları okuyabilirsiniz. E, soru, görüş ve önerileriniz için de program boyunca e, şimdiki zaman et skytürk nokta t v adresinden bizlere ulaşabilirsiniz sevgili izleyiciler. Evet Aydemir Bey, tekrar hoş geldiniz diyelim.
Tekrar hoş bulduk.
Ee, ve sorularımıza başlayalım. Şimdi e, geçtiğimiz günlerde yapılan bir araştırmada A B D karşıtlığı dünyada yayılıyor, giderek yayılıyor. A B D karşıtlığının e, en yüksek olduğu ülkelerden birisi olarak Türkiye e, gösterildi. Türkiye'de yaklaşık seksenlere, yüzde seksenlere varan bir A B D karşıtlığı var.
Evet.
Fakat buna karşın A B D karşıtlığını çok net bir dille dile getiren Türkiye Komünist Partisi T K P, sizin genel başkanı olduğunuz T K P'ye ne yazık ki sandıkta teveccüh pek olmuyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Bununla, bununla bağlantılı olarak da şunu sormak istiyorum. Biraz tepeden inme olacak ama Türk insanı neden komünistleri sevmiyor?
Ee, şimdi tabii ilginç bir soruyla başladınız da, yani Türkiye'de insanların komünizmi sevmesi e, değil de, yani seviyor olsaydı neden seviyorlar diye sormak gerekirdi. E, geride bıraktığımız tarih komünistler açısından e, tuhaf bir tarihtir. Büyük bir baskı altında e, tutuldu. E, Türkiye siyasetinin dışına, e, yer altına itilmek durumunda kaldık. E, Türkiye Komünist Partisi bin dokuz yüz yirmi doğumludur. Ama T K P adıyla bizim e, faaliyet yürütme tarihimiz iki bin bir'dir. E, dolayısıyla biz Türkiye'nin hem en yaşlı partisiyiz hem de en genç partisiyiz. E, işin başında mıyız? Bunu kastetmiyorum. Çünkü e, Türkiye'nin, belki de Türkiye Cumhuriyeti'nin yolun sonuna geldiği bir dönemde biz daha yolun başındayız deme hakkına sahip değiliz. Çok acelemiz var. E, bir kısmı böyle. İkinci kısmı, Türkiye'de Artık faturayı dönüp dönüp on yıllar öncesine çıkarmanın elbette e, anlamı az ama on iki Eylül e, Türkiye'de çok büyük bir e, yaradır. Ya bir silindirdir. E, sadece solun, komünistlerin üzerinden geçmiş bir silindir de değildir. Bugün on iki Eylül'ün açtığı yol, o silindirin açtığı yol Türkiye'yi bir yokuşun başına getirdi ve o yokuştan aşağı doğru gidiyoruz. Ee, sonra dünyanın üzerinden bir silindir geçti. Yani Gorbaçov'un çok böyle yaldızlı allayıp pullayıp sunduğu e, sürecin sonrasında nelerin geldiğini başımıza gördük. Dünya savaşlara döndü. Yani çok uzatmayalım, bir ortaçağ karanlığına döndü. Şimdi e, karanlık bir dönemde geniş kitlelerin hele sandık gibi e, başka bir kriterin, başka kriterlerin iş başında olduğu bir e, olayda E, komünizme meyletmesi e, o kadar kolay bir şey değil. Hangi kriterler? Onu da söyleyeyim, çok uzatmayayım. Bir soruya bu kadar vakit e, almayayım.
Yok, buyurun. Buyurun buyurun.
E, Türkiye'de seçimlerde şu deniyor insanlara. Diyorlar ki yarın sizi kurtaracağız. Ben geleceğim diyor. Yarın diyor buraya fabrika açacağım diyor. Yalan, külliyen yalan. Ama insanlarımız o kadar ağır bir baskı, acı altında ki buna inanmaktan başka bir çaresi yok. Ee, biz başka bir şey diyoruz halbuki ve doğru olan biricik şeyin bu olduğuna yürekten inanarak söylüyoruz. Biz diyoruz ki yarın kurtuluş yok. Sen ancak hakkının takipçisi olursan, uğraşırsan kendi hayatına kolay yoldan köşeyi dönmek falan filan bunlar palavra. Uğraşırsan, mücadele edersen kapılar açılır. O, ve o kapıları kimse kapayamaz. Ee, ama bunu çok ısrarla e, sürekli yılmadan tekrar etmek gerektiğini e, görüyoruz. Başka çaresi yok. Çünkü öbür taraftan büyük bir ses, e, arkasında çok büyük güçlerin olduğu bir dizi ses geliyor. Boş ver diyor. Yarın biz seni kurtarırız. E, sonucun ne olduğunu biliyoruz.
Peki umutlu musunuz Aydemir Bey? Yani e, en son seçimlerde yanılmıyorsam seksen bin civarında değil mi aldığınız oy sayısı?
Evet.
seksen bin civarında oy aldınız. E, yani artık bu siyasi e, birazcık da belki de e, kastımı aşarak sormak istemiyorum ama zorlama olmuyor mu? Yani beş seçim üst üste yenilgiden sonra altıncı seçim halen daha devam etmek veya biz bir umudun kalesi miyiz diyorsunuz?
Bakın, e, biz hiçbir şeyin bekçisi değiliz. Ee, biz başka bir şeye işaret ediyoruz. Türkiye yolun sonunda, demin geçerken söyledim, e, bunu abartmak için falan değil. Yani Türkiye şu anda bitmekte olan bir ülke. Herkesin bunu görmesi lazım ve neden buraya geldiğimizi anlaması lazım. Buraya Türkiye'yi getiren, bir tükeniş noktasına getiren süreçte Türkiye'nin solu reddetmesi vardır. E, ne kastediyorum? Çok öyle genel doktriner, böyle uzun boylu tahliller falan değil. E, bakın Amerika Birleşik Devletleri'ne, lafa oradan girmiştik. Amerika Birleşik Devletleri'nin Müttefiklerine sunduğu bir ayna var. Irak aynası var. Nereden geldi bu? Yani Türkiye'nin NATO üyeliğine zamanında itiraz eden kimdi? Neden NATO üyeliğine itiraz edenler yıllarca Allahsız komünistler, anarşistler diye sunuldu? Bunları yaptılar ve NATO üyeliğinin Türkiye'yi getirdiği yer sadece bir onursuzluk değil. Türkiye'ye Amerika Birleşik Devletleri'nin ne sunduğunu geçenlerde bir ziyaretin hemen öncesinde söylediler. Dediler ki Afganistan'ı size emanet edeceğiz dediler. Irak'ı tahliye edeceğiz. On binlerce askerimizi sizin üzerinizden tahliye edeceğiz. Yani ülkenizi işgal edeceğiz diyor adam ya. Bunun daha açık ifadesi var mı? E şimdi bütün bunlara itiraz eden solu eğer on yıllar boyunca sindirirseniz kaderinizi kendiniz çizmiş olursunuz. Bir örnek daha vereyim. Buyurun. Belki oraya sohbetimiz sırasında mutlaka geliriz ama Türkiye bugünlerde gericiliği çok fazla tartışıyor. Türban e, simgesi üzerinden. Türkiye'de gerçek bir aydınlanmayı öyle hurafelerle falan değil, toplum yaşantısının halkın çıkarları doğrultusunda ve bilimin aydınlığı doğrultusunda düzenlenmesini savunan kimdi soldan başka? Hayır dediler. Bizim dediler imamlara ihtiyacımız var. İmam Hatip açma e, yarışı yapacağız. Bunu söylediler ve şimdi diyorlar ki e, laiklik elden gidiyor. Gider tabii. Eğer solu dışlamaya çalışırsanız Türkiye'de aydınlığı, çağdaşlığı savunacak en önemli kuvveti Türkiye'den tasfiye etmeye çalışırsanız Türkiye'yi de bir uçurumun dibine yuvarlarsınız.
Yalnız Aydemir Bey, şimdi o noktaya geleceğiz ama ilginç bir şey söylediniz az önce. Özellikle türban konusunda dediniz. Şimdi T K P'nin de son dönemde türbana yönelik bir kampanyası vardı. Türban e,
Daha doğrusu hükümetin, hükümetin bir kampanyası vardı.
özgürlük tartışma kampanya vardı, ona karşı siz de bir tepki veriyordunuz. Fakat bu biraz öncesinde, yani seksenli yılların sonlarında falan olduğunu hatırlıyorum ama tabii T K P ile sınırlı tutmuyorum bunu. Türk solu için konuşalım ama Hı. tabii ki Türk solunun tek temsilcisi siz değilsiniz. Ee, onu temsil etmiyorsunuz tek başınıza kuşkusuz. Birçok rengi var. Ama orada türbanı e, din ve vicdan özgürlüğü, e, eğitim özgürlüğü adı altında savunan bir e, sol anlayış da vardı. Şimdi ne oldu da? Şuna gelmek istiyorum. Cum- siz az önce Türkiye bitmek üzere dediniz. Bitmek üzereden kastınız herhalde Cumhuriyet'in kazanımları gidiyor. Cumhuriyet gidiyor elden.
Evet, Cumhuriyet'in kazanımları bir tanesi aydınlanma, öbürü de bağımsızlıksa, en iki temel kazanım buysa, e bunlar gidiyor.
Onları gidiyor. Peki T K P seksen öncesinden bugüne bakınca veya Türk solu seksen öncesinden bugüne bakınca Cumhuriyetçi veya Kemalist bir çizgiye doğru savruldu diyebilir miyiz? Eskiden bunları pek umursamazdı herhalde, değil mi? Umursar mıydı?
Bunları umursamamak mümkün mü? Türkiye Komünist Partisi bin dokuz yüz yirmide kurulduğunda kendi programını, varlık koşulunu yeni bir Türkiye'nin inşası için tanımlıyor.
bu, bu doğru değil. Yani Türkiye'de sol hareketin e, kimi değerleri, tarihsel kazanımları önemsemediğini e, söylemek doğru olmaz e, diye düşünüyorum. E, problem şurada, daha doğrusu işin püf noktası şurada. İleri giden bir süreci bu bir noktada durdurmaya ve onun muhafazasına indirgemeye çalıştığınızda tarih buna